Hikaye İspanya'da geniş bir emirlikte geçiyor. Vera adında bir kadının ajansın ve sporun görselleştirilmesiyle uğraştığı yer. Egzersiz bittikten sonra iş onun için yapılacak ve o gün için yemeğini getirecektir. Gece geç bir saat oluyor ve belli ki mekanın sahibi olan Robert adında bir adam eve geliyor ve Vera'yı orada hapsettiğini öğreniyoruz. Robert bir kabuk uzmanıdır ve araştırmasının sonuçlarını bir tıp sempozyumunda duyurur. Ateşe, sıcağa ve hatta böceklerin sokmasına dayanıklı bir cilt geliştirmiştir. Ancak bu başarısızlığın arkasında süreçte korkunç ve yasa dışı bir şey olduğunu kimse bilmez. Bir kazada yanan karısı Gal'in ölümünden sonra garip bir araştırma yoluna adım atmıştır. Ancak bir gün sonra kızının kanlı şarkısının sesini duyunca odadan çıkması için cesaretlendirilir. Ancak kendi bakışlarını gördüğünde camın yansımasında gıcırdar ve kendini pencereden atlar ve kızının önünde bitirir. Ve bu trajedi, bu yapay derinin keşfine yol açan takıntının başlangıcıydı ve bugün Doktor Robert yapay deri fikrini meslektaşına sunuyor ve oradaki doktorlar bu hedefe ulaşmasına yardımcı olmak için can atıyorlar. Gece eve geldiğinde birkaç dakikasını yüzüne bakarak geçiriyor. Beni ziyarete gidiyor ama kapıyı açtığında şok edici bir manzara ile karşı karşıya kalıyor, elinde bir jiletle ve bedensiz. Vera'yı hayata döndürülmek üzere hızlıca ameliyathaneye götürür, onu karşıladıktan sonra birbirleriyle sohbet ederler ve Vera'nın bu hayattan bıktığını anlarsınız çünkü Robert'i yıllardır burada tutmuştur ve bir laboratuvar faresi gibi davranmaktadır ve sonra erkekle tam olarak tanışırsınız, hizmetçinin geri kalanının aksine. Robert'in gizli işini bilir ve onun asistanı gibi davranır. Bir galon kan getirip Robert'a verdikten sonra, Benedict ona bunun genç ve ferahlatıcı bir hayvan olduğunu söyler. Bunu duyduktan sonra Robert, araştırmasını yürütmek için kullanmak üzere o galonu hızla laboratuvara götürür. Testinden birkaç dakika sonra Robert yapay bir deri elde eder ve Vera'nın vücudunu kullanarak test eder ve yapay derisinin önünüzdeki böceğin ısısını ve acısını bulduğunu bulur. Birkaç hafta sonra dünyanın tüm büyük bilim adamlarının ve doktorlarının önünde düzenlenen bir konferansta, ülkenin lideri Robert bile kendi yapay cildinin, alev almayan veya bozulmayan ve sıtma gibi hastalıklara dirençli bir cildin icadını kabul ediyor. Ancak patronu ona projesi hakkında soru sorduğunda, Robert onu oluşturmak için canlı bir kopya kullandığını iddia ediyor. Bu patronun başörtüsü takmasına neden olur ve Robert'in yasadışı çalışması nedeniyle soruşturmasını terk etmediği takdirde suçunu daha üst makamlara bildirmesini kısıtlar. Robert eve geldiğinde bir moladan sonra Vera'nın odasına gider, deneyinin bittiğini ve artık hiçbir şey yapmadığını bildirir. Dışarı çıkarken Vera onu durdurur ve ona özgürlüğünü sorar. Robert hiçbir şey söylemediğinde Vera ona yaklaşır ve istekli olduğunu söyler. Da herkes gibi evlenir ve Robert ile bir aile kurar ancak solgun olan Robert bu cümleyi söyler.
Robert'i gördükten sonra Mori, kızı mümkün olan en kısa sürede hapse atmasını ister, çünkü Robert'in ölen karısına olan aşırı benzerliği gelecekte onun için bir sorun olacaktır. Ancak Robert rahatlar ve başka birinin burada olması yerine sarayın fazladan hizmetkarını kovmayı tercih eder. Ertesi gün, hayvan kıyafetleri giymiş bir adam saraya yaklaşırken, o sarayda bulunan hizmetçi Halia ona anneni kovduğunu ve onu aramaya gidebileceğini söylüyor, ancak ölü adam onlara baktığını ve içlerinde kendi annesini görmediğini iddia ediyor, bu yüzden pantolonunu indiriyor ve iPhone'u ile kalçalarındaki ay tutulmasını gösteriyor.